Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden dualar ve zikirler. El-Ezkar. Baktığımızda kitap evet süslenmiş ve alimler, elinizde bu kitap zikirler konusunda en önemli bir kitaptır. Eskiden alimlerin evi sat, ezkarı al demişler. Konu konu, konu konu açılmış. Açalım hemen bir tane yer açalım. Evet. Rab olarak Allah'tan radiyetü billah Rabbe ve İslam dini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem derse Allah Teala onu razı eder. Ne çıktı? Oo, evet. Allah razı olsun.